Evet, burası da İmparatorluk Tapınağıymış. Vay, çok güzel. Vay be. Tapınak. Allah Allah, bura ne ya?
Yenge, türbeleri gezmedik. Tanrıçanın türbeleri gezdik yenge. Allah bizim cezamızı verebilir. Tamam yenge diyorum.
Ana yoğurdu bizim yoğurdu.
Tamam yenge.
Nereye geldin diyor.
Bura ne?
Esas burayı göstereceğiz. Tanrıçaları.
He?
Yapmışlar işte.
Yere yapmışlar. Demek ona tapmışlar.
Oğlum yeter, gördüler gel.
Adam ne yapmış be, değil mi?
Ya valla Muhammed burayı da görelim, burayı da görelim yorulduk. Annem yarıyor da bırak, annem yarıyor da anlaşamadı.
Ayaklarım acıda değil. Spor giyseydik keşke.
Vay be.
Bak Taner'den
Avdan da geçtik la. Kapılara bak la. Buradan o yana yol gitmiyor da. Vay be. Üstü varmıştır bunun ya. Tamam geleyim ben ya. Siz gidin ben. O şeyi buldunuz mu? Allah Allah. Suları bunlar. Hamam bu herhalde. Burada hamam mı varmış ya? Suları geçirmişler. İyi kırmamışlar lan bunları. İyi kırmamışlar bunları da. Ha. Yıkanma yerleri bunlar herhalde. Hamam. Tabii hamam, burayı hamam yapmışlar. Yaptılarsa yapmış adamlar arkadaş. Şşş, baksana suları nasıl geçirmişler vay. Vay be, inanılmaz ya. Düşünmek lazım ya bunlar. Çalıştıklarını adamlara.